Türkiye'nin en büyük GES'i organizede.
Rahatsız. Doğrudur.
OSB Tahir Bey yaptı.
Doğru, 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 doğru.
Tahir Nursaçan Bey.
Allah razı olsun.
55 megawatt.
Ayakta alkışlıyoruz.
Hı.
Evet, evet.
Yani Allah razı olsun, Kayseri öyle bir GES'i kazandı.
Ben Tahir'in tüm çalışmalarını yakinen takip ediyorum. Biraz o seçimler öncesi de başarı dilemeye gittik. Hayırlı olsuna gittik.
Evet.
Kurban kestik. Belki birilerine dokandı ama efendim rahat, hiç açık açık benim mezarım Hacılar'da, onun da mezarı Hacılar'da.
Hemşeri dayanışması da yapmış oldunuz. Evet. İllahi. Heh.
Hiçbir mahsur. Bir de onu da bir kenara bırakın. Çok çalışkan bir adam.
Aynen katılıyorum.
Niye birilerinin yerine geldi diye yani şey yapıyorsunuz?
Evet.
Hı.
Yapmayın yani. Bu olmaz. Bu memleket bizim memleketimiz. İyi yapan herkes yapsın. Şey yık.
Akşam iftarı vardı Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü'nün. Hiçbir belediye başkanı görmedim ben orada. İftara davet etti.
Protokol.
Özellikle de sordum protokole. <clears throat> Davet ettiniz mi diye. Davet ettik. Cevaben katılacağız. Cevabını da aldık diyor. Milletvekillerinden hiç kimse yoktu akşam. Yani.
Akşam Esnaf Odaları Birliği'nin de yemeği vardı. Ben Tahir Bey'e gittim bizzat. O mahal midir? Yerin adı ne?
Mahalle.
Mahal.
Taş mahalle.
Taş Mahalle. Dedim ki başkan vardım, bizi karşıladılar.
Taç yok.
Arkadaşlar hepsi yöneticiler dizilmişler.
Doğru.
Güzel. Tahir'e de vardım. Hatta sarıldım, öptüm. Dedim ki başkan, Esnaf Odaları Birliği'nin yemeği var.
Hı hı.
Benim oraya gitmem lazım. Ama telefonla sana başkan gelemiyorum demedim. Bizzat geldim dedim.
Bu başka bir nezaket işte.
Yanaklarından öptüm.
Siz müthiş nezaket göstermişsiniz.
Talas'ın üst taraftan o şeyin ilgili iş merkezinin arkadan yol var.
Ya bu başka bir nezaket.
Güzel, oradan çıktım gittim. Az bir kala yetiştim. Orada da arkadaşlarla görüştük.
Heh. Cem Bey'in söylemeye çalıştığı Tahir Bey'e bir Kayseri protokolünde bir şöyle bir yandan bakma var.
Antipati var evet. Var.
Hani onun altını çizmek için herhalde şöyle.
Var.
Sevgili abi, mızrak çuvala sığmaz. Başarıları kimse engelleyemez. Yaptığı o güzel bina, iş merkezi diyorum pardon, hizmet binası. Ne kadar güzel oldu. Güle güle oturulsun.
Evet.
Neymiş efendim, o da yapmış da bilmem pahalıymış lazım.
Sırtında götürecek ya giderken.
Arpa ekmeği osura bahane demiş, biliyor musun abi? <laughs> Bahane yani. Bu özür dilerim yani. Biraz da Ramazan şey mahsur olmaz inşallah. Efendim. Onlar hep bahane ama hakikaten itfaiyeyi mi sayalım, GES'i mi sayalım? Evet vardı, çoğaltıldı GES'i, hiç yok değildi.
Fuar merkezi.
Fuar merkezi.
Ya fuar.
Dedi ki bakın şu sözü ben çok helali hoş olsun. Fuar işi benim namusumdur dedi ya.
Hı hı.
Olmaz böyle şey. Hiçbir yönetici bu lafı kullanmaz ya.
Evet.
Hı.
Yani hem kendisini şey altında koydu efendim, hem de yapılsın diye şey yaptı.
Tabii.
Bak 10-11 milyon para aldı şeyden. Büyükşehir'de o şeyini yapacak.
Çevre düzenlemesi
Çevre düzenlemesini yapacak.
Peyzajını yapacak.
Allah razı olsun. Yani okul mesela, okulu özelleştirdi.
40 gün içerisinde okul açtılar.
Kendi okula başlandı. Yani daha neler neler. Şöyle yurt dışına açtığı şeyler, gelenimiz gidenimiz. Sonra televizyon olayında kendi sanat